Allah Allah. Ben bu kapıyı kapattım ya. Hadi bismillah.
Ay yorulmuşum valla. Yasemin, ben bütün evi temizledim. Sen kırk saattir orayı mı yapıyorsun?
Hadi ne olur birileri görmeden git.
Ben ne yapacağımı anladım.
Üstten üstten yapma öyle. Ucunu vur. Vur bezin ucunu. Ha? Öyle aralarını da al iyice. Öyle yalap şap. Of. Oflama Yasemin bana. İki tane iş verdik şurada diye.
Sedat ne olur git artık.
Hayır.
Aa. Aynı o değil mi?
Kim?
Adanınki işte. Bora Bey.
Ya şuna Adanınki deyip durmasana. Nereden Adanınki oluyormuş ya?
Kız bana bak, Adanın yanında da böyle konuşup durma, bozuşuruz. Orayı kırk kez daha sildiririm sana.
Hmm.
Yasemin, kız çekil, göremiyorum.
E şey dedin, aralarını iyice al dedin, vur dedin, kıvır dedin.
Cevap verme ablana. Çekil, göremiyorum diyorum çocuğu. Yasemin, kız çekil. Yok yok, Bora Bey daha yakışıklı. Boyu uzun bir kere. Bu omuz. Bora Bey'in omuzlar da daha geniş.
Nergis! Nergis!
Efendim Aslan.
Suyu hazırla.
Aa! Aslan? Ay Allah'ım ya, sokağın ortasından dediği lafa bak. Alem bu adama. Ee, eve gir eve. Hem o dediğin olmaz. Yasemin evde.
Olsun, o da yardım eder işte.
Ne?
Baksana leş gibi oldu araba.
Ay Allah kahretmesin. Ee, tamam dur.
Yavaş be kadın, yavaş be.
Açıyorum.
Havle ve la kuvvete.
Pardon canım. Ha. Anam. Senin ne işin var burada? Sen nasıl girdin buraya?
Aslan ne oldu? A- Aslan bu çocuk kim? Aslan yoksa? Allah kahretmesin seni. Bana bunu da mı yapacaktın? Senin çocuğun mu o?
He, benim çocuğum. Bir önceki hanımdan. Bagajda büyüttüm. Okul çağı gelince de çıksın dedim artık, değil mi? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Bu kim biliyor musun sen?
Kim?
Bizim adanın patronunun yeğeni.
Elif benim adım. Ada ablayı görmeye geldim ben.
Elif! Elif!
Zafer Bey. Yok. Recep her yere bakıyor.
Garaja baktın mı?
Bakmadım.
Koş garaja bak, koş, koş. Dolap yok mu?
Yok yok yok.
Siz beni çıldırtacaksınız, siz beni delirteceksiniz ya.
Zafer'cim benim torunum nerede?
Bravo Belma, benim torunum nerede? Çok güzel. Yahu Belma, bu çocuk, çocuk eşya değil bu çocuk. Bu çakmak değil, bu uzaktan kumanda değil. Aa, az önce şuraya koymuştum, şimdi yok, kaybolmuş. Allah Allah, delireceğim ya. Elif!
Zafer. Bu çocuğu biri kaçırmış olmasın sakın.
Belma, Zafer doğru sözün torununu kaçıracak yürek kimse de yok. Varsa bile o yürek bundan sonra atmaz.
Dayım Ada abla artık gelmeyecek dedi.
Ee, başka ne dedi dayı?
Ben de Ada ablamı özledim.
Sen de Ada ablanı görmek için bagaja saklandın değil mi?
Hı hı.
Ay nasıl da tatlı bir şey. Kıyamam sana ya. Karnın aç mı? Bir şeyler vereyim mi sana?
Hı hı. Ama önce arabayı yıkayalım.
Bak şöyle yapalım. Önce sizinkilere haber verelim. Merak etmişlerdir çünkü, tamam mı? Değil mi?
Evet.
Tamam ama önce arabayı yıkayalım.
Bak şuna.
Hadi yıkayalım Hadi. Aslan abisi. Hadi.
Ne dedik hadi.
Hadi.
Şimdi ben susacağım. Sen konuşacaksın. Tamam mı? Evet. Anlat. Dinliyorum.
Bora Beyciğim, e, anlatmıştım zaten. Yani ekstra şu an anlatacak bir şeyim yok. Bu, olan bu. Yani biz acıkmıştık, açtık. Tuğçe Hanım'la gittik restorana, bir baktık ki aa, siz oradasınız. Allah'ın işi işte, bir baktık oradasınız. Ee, Fulya Hanım'ın da şöyle oldu. Benim damarıma bastı. O Fulya benim damarıma bastı. Beni sinir etti. Benim tepemin tasını attırdı. Ben o yüzden böyle deli kuvveti geldi. Ondan öyle oldu. Ben yani ayıp oldu tabii ama yapacak bir şey yok artık. Olan oldu.
Hepsi tesadüftü yani, öyle mi?
Evet.
Tesadüfen o mekana geldiniz. Sen Fulya'nın üzerine atladın, Fulya'ya rezil olduk. Restorana, restorandaki insanlara, restoranın sahibine hepsine rezil olduk. Ama hiçbiri kasti değildi. Hepsi ufak bir delilikti. Öyle mi? Bu mu? Bu mu senin cevabın Ada? Senin cevabın bu mu Ada? Evet. Bu. Eyvallah.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey orada nasıl göründüğünün farkındayım. Ama ortada yemin ederim büyük bir yanlış anlaşılma var Bora Bey. Hem ben deli değilim. Deli değilim ben. Ben örnek olarak verdim. Misalen diyorum yani. Bora Bey.
Tamam Ada. Yorma kendini. Deliymişsin, değilmişsin, akıllıymışsın, yanlış anlaşılmaymış, uçmaymış, kaçmaymış benim umurumda değil, tamam mı? Çünkü ben seninle ne yapacağıma karar verdim.
Aa, hayır, hayır. Bora Bey telefonunuz. Telefonunuz çalıyor Bora Bey, açın. Önemli olabilir. Telefonunuza bakın bence. Bırakın onu.
Efendim anne.
Efendim teyze.
Elif evden kaçtı.
Ne?
Ada, Elif burada. Kaçıp bize gelmiş.
Ne?
Elif evden kaçmış.
He ya bizdeymiş.
Ne?
Vallahi.
Vallahi hiç fark etmedim. Bagaja saklanmış. Bir açtım içeride.
Sizi de çok zor durumda bıraktık. Ne olur kusurumuza bakmayın.
Olur mu ne kusuru?
Estağfurullah, ne kusuru. Bizim keyfimiz yerinde. Değil mi kız?
E prenses, yemeğimizi bitirince biz de evimize gideriz değil mi?
Ada ablam gelecekti hani.
Ge- geliyormuş zaten yolda.
Ben Ada ablamı bekleyeceğim. Hem daha tabağım bitmedi.
Bir dakika sen aa, bamya mı yiyorsun?
Ay aç mısınız? Benim hiç aklıma gelmedi. Size de bir tabak koyayım hemen.
Yok yok onun için demedim. Hayatta hiç ağzına bamya almaz da ilk defa yiyor, <laughs> onun için hayretler ettim.
Ada ablam yapmış. Çok güzel.
Afiyet olsun. Sizler ne güzel insanlarsınız. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum size.
Ne demek? Lafı bile olmaz Zafer Bey.
Teyzoş.
Kuzum.
Ada abla.
Elif. Hoş geldin.
Çok özledim seni.
Ay bu tişört benim tişörtüm. Çok yakışmış sana. Senin olsun bu, sen giy bunu.
Bana bir izin verir misin? Prensesim gel. Gel bir tanem gel. İyi misin bir tanem? İyi bakalım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.